Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün This War of Mine videosuyla karşınızdayım. Bu oyun için diyebileceğim tek şey, savaş bu kadar güzel anlatılamazdı büyük ihtimal. Gerçekten çok çok etkileyici bir oyun. En azından beni etkiledi diyebilirim. Bayağı insanın psikolojisini bozabiliyor. O derece söyleyeyim. Belki abartıyorum diye düşünüyorsunuzdur ama gerçekten çok çok iyi bir oyun. Ben hızlıca geçmek istiyorum oyuna. Daha önceden oynadım. Hatta şuradaki baştakini görürseniz de dört kişiyi de kurtarmıştım, o şekilde diyebilirim. Ee, şimdi yeni, yeni bir oyun açalım. Siz de gördükçe daha iyi anlayacaksınız zaten ki büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. Çünkü çıkalı olduğu bir, bir buçuk yıl falan galiba. iki bin on dörtte çıktı diye hatırlıyorum. Gayet ciddi bir oyun. Hani bunda hiç öyle gülmeli falan bir olay olmayacak. Kaç gün yaşarız onu da bilmiyorum. İlk oynadığımda dört kişi de yaşamıştı. Bayağı bir kırk elli gün sürmüştü. Kışı atlatmaksa ayrı bir meseleydi. İşte hepsine teker teker gireceğiz yavaş yavaş. Hmm. Şimdi oyun Türkçe yamalı. Steam'de zaten Türkçe destekli. Bu da iyi bir şey. Kesinlikle. Şehir keskin nişancı kaynıyor. Bombalamak her gecenin vazgeçilmez işi. Telefonlar çalışmıyor. Yemek ve ilaçla kıtlık var. Çoğu insan evsiz bırakılıyor. Savaş durumları bunlar. Bruno ve Marco her zaman iyi arkadaş olmuşlardı diyor. Burada karakterlerimizin isimleri. Hmm. Erzak ararlarken Pavla ile karşılaştılar. Pavla eskiden Pogare'nin yıldız futbolcusuydu. Bruno ve Marco şunlar. Pavla da şu kişi diye hatırlıyorum. Tamam, zaten şurada isimleri yazıyor. Şimdi oyundaki ilk amacımız evdeki materyalleri toplamak. Hmm. Bu materyallerin hepsi işimize yarayacak. En kötü satabiliyoruz. Onun karşılığında da yiyecek falan alabiliyoruz. Yani takas yapıyoruz bir nevi. Ee, şimdi sen de onu al. Sen şurayı hallet. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum bu kısımları. Çünkü her şeye ihtiyacımız var yani. Lockpick'imiz oldu. Bu lockpick'leri daha sonra da üreteceğiz. Böyle kapalı kapıları açmak için.
Şuradaki yığını kazmak için kürek normalde kullanılırsa daha çabuk kazar. Fakat kürek yapmak da şu an için mümkün değil. Çünkü yeterli malzememiz yok. Şurada eşyalarımız var zaten. Karakterlerin düşüncelerini de şuralarda görebiliriz. Neler yaptığıyla ilgili biyografileri diyelim kısacası. Bu arada baktığımızda Marco hafif yaralıymış. Burna iyi aşçı. Bu çok iyi bir şey. Çünkü yemek yapacağız. Karınları acıkıyor. Ve daha az malzemeyle daha çok yemek yapma özelliğine sahip Bruno. Ki bu bizim için çok çok iyi bir şey. Pavle biraz hastaymış. Bu yüzden onun da dinlenmesi lazım. Ve iyi koşucu olması da güzel bir şey. Özellikle geceleri eğer yağmaya çıkarsa en azından vurulma olasılığı daha az diyebilirim. Ee, şimdi şurası büyük ihtimalle kilitli. Sen de şurayı kaz. Gördüğünüz gibi şurada saatimiz var. Oyunda gece gündüz döngüsü var. Evet, burası kilitliymiş. Sen de şurayı kaz bakayım. Gün bitmeden de bir ocak kuralım en azından. Hmm. Şurası da büyük ihtimal kilitli. Oo, değilmiş. Çok iyi. Elmas, su, su zaten her şey için önemli. Özellikle yemek yapmada. Elmassa genellikle takas edebileceğimiz bir malzeme. Onun dışında başka bir şey yaramıyor diyeyim. Burada da karakterlerin düşünceleri var. Burası soğuk olduğu için şanslıyız diyor. Çok haklı çünkü şurada zaten santigrat derece gözüküyor. Kış olduğunda bu çok çok daha düşüyor. O zaman da soba kurmamız gerekiyor. Sıcak tutmak da en önemli sorunlarımızdan biri. Hmm, işte küreğimiz olsa takır takır yaparlardı buraları ama maalesef. Şu yaralı ve hasta oldukları için onları büyük ihtimal geceleri yatmaları gerekecek, öyle söyleyeyim. Burası kilitli. Hmm. Şuraya bak sen.
Süper. Şimdi şuradan bir ocak kuralım. Olayımız burada gerçekleşiyor. Yatak var, işte sandalye var, soba var, radyo var falan filan. En önemlisi şu an için ilkel ocak. Bundan yapmam lazım ki yemek yapabilelim. Bunu da zaten buraya koyuyoruz. Fix. Mutfak yani bura. Hmm. Senin başka yapabileceğin bir şey yok. Sen otur buraya. Bir de metal atölyesi yapalım. Hatta sen yap onu. Çok iyisin. Oo, burada bir tane daha varmış. Ona vakit yetmeyecek büyük ihtimal. Hmm. Metal atölyesi için on materyal. beş tane de odun istiyor. Bu da evde topladıklarımız sayesinde yapabiliyoruz bunları da. Artık bir dahakine dışarıdan topladıklarımızla yapacağız başka materyallere. Bir de bir tane yatak yapmak istiyorum. Hani yaralımız var, hastamız var. Yatakta uyurlarsa çok daha iyi olurlar. Ve yatakta yatarlarsa sabah uyandıklarında dinç olurlar. Eğer yerde yatarlarsa uykusunu almamış modunda oluyor. O zaman da işte uykum var, dün gece uyumadım söyleyip duruyorlar yani. Burada metal atölyemizi de kurduk. Hayır, sen buna devam et. Hmm, lockpick. Yani maymuncuk, ben artık İngilizcesinden ezber olduğu için <laughs> maymuncuk diyeyim. Gördüğünüz gibi çok az materyalim kaldı ama yapacağım. En azından şu yukarıları falan açabilirim. Hatta onu yapıp şurayı direkt açmasını isteyeceğim. Saat sekize kadar yetişebilirse oraya. Çünkü sekizde gün bitiyor. Yetişemeyecek büyük ihtimal. Aynen, yetişemedi. Şimdi yağmaya çıkacağız her gece, zaten fix bu. Normalde yaralı olmayan tek kişi Bruno. Fakat Bruno'nun hem hantal hem de taşıma kapasitesi daha az. O yüzden Bruno'yu ben kişisel olarak diyorum, çıkarmıyorum hiçbir zaman nöbetlere. O yüzden ilk gece olduğu için yağmaya uğramayacağımız için uyusun diyorum. Hmm. Marco yaralıymış. Hafif yaralıymış. Ama ben Marco daha fazla şey taşıyabileceği için Marco'yu yağmaya çıkaracağım. Pavle de biraz hasta olduğu için yatakta uyusun bu gece için. Şimdi gidebileceğimiz yerler ilk başta kısıtlı. Tabi giderek açılıyor bunlar. Burada neler olduğu yazıyor. Bol yiyecek, ilaç, parça. Yiyecek, malzeme, ilaç, silah, parça diyor.
Benzin istasyonu var, sessiz ev var. Eve gidelim biz. Şu ek maymuncuğu almayalım. Alalım mı yoksa? Bilemedim hiç. Çünkü evde de açabil almayalım yanımıza. Evde de açılacak yerler vardı. Onun dışında tamam gidelim. Başka alacak bir şeyimiz yok yanımıza. Normalde bu tarz yerlere giderken hep maymuncuk falan almak gerekiyor ama daha evde açamadığımız yerler var. En azından onun için kullanırım diye düşündüm. Burada bulduğumuz materyallerle başka maymuncuklar da yapabiliriz. Umarım. Materyaller hepsi işimize yarıyor. Hani gereksizmiş gibi görünüyor ama bazen de böyle araştırıyorsun, çöp çıkıyor hani. Hiçbir şey çıkmıyor. Vaktini boşuna harcamış oluyorsun. Evde birileri olabilir. Oo, oo. Şimdi şu şekilde bura bayağı kötü oldu. Ee, burada yaşlı bir çift kalıyor. Bize zarar vermiyorlar. Ama onlardan çalınca da şimdi iki tane yaşlı çift var. Bunlardan çalacağız. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Psikolojik olarak çok çok kötü hissediyorlar kendilerini. Karakterlerimiz. Neden? Çünkü yaşlı çiftler zarar da veremiyorlar bize. Ki kimden çalarsak çalalım. Şurada az önce özel mülk yazısını gördünüz. O kişinin, kişinin özel malı eğer biz oradan alırsak, ki büyük ihtimal şurada da aynı yazı çıkacak görüldüğü üzere. Bunlara ihtiyacımız var mı? Var. Yiyecek. Kahveyi satabiliyoruz. Ay yok, gerçi bitkisel ilaçmış bu. İlaç da hastalık ve yaralı, yaralı olduğumuzda çok çok önemli ama ben alacağım. Normalde çalmadan ben bitirmiştim ilk oyunumu. Fakat sessiz evin ben bura olduğunu bilmiyordum açıkçası. Adamların göz önünde çalıyorum ve hiçbir şey yapamıyorlar yani. Şunların hepsine ihtiyacımız var. Hepsine. Suya daha çok ihtiyacımız var. Şekerden. Şeker daha çok alkol yapımında önemli. Şu an için alkol yapmayacağımıza göre. Hmm, yukarı çıkalım. Normalde başkaları olsa bize elinde tüfekle şeyle saldırıyorlar ama bunlar yaşlı olduğu için bize zarar vermiyorlar. Bu iyi bir şey tabii ki de. Hmm. Psikolojileri bozulacak yarın dediğim gibi. O zaman da depresyona giriyorlar. Bazen kendilerini falan asabiliyorlar. Hani açlık falan değil, psikolojik olarak moralman çöktükleri için ölebiliyorlar. Ee, o zaman da başkalarına yardım edersek eğer kendilerini daha iyi hissediyorlar. Ama gerçekten şu an yapabileceğim başka bir şey yok yani malzemeye ihtiyacım var. Burada mektup var diyor. Hmm.
Tamam, devam edelim. Burada işte anılar, hani kişiler hakkında bilgi vermek için. Oo, bandaja ihtiyacımız var mı? Var. Neden var? Çünkü yaralı şey, adı neydi, Marco? Bandaj çok çok iyi gider. Biz bayağı burayı soyduk yani şu an. Biraz aşağı katları da inelim. Şuradan. Kilitli yerler olacak büyük ihtimal. Aynen. Buraya zaten bir daha gelmeyi düşünmüyorum. Bir daha çalmak istemiyorum çünkü. Burada kilitli. İstesek hani yanımızda silah falan olsa ki yumrukla da belki öldürebiliriz bu kişileri ama yapmak istemiyorum, hani hiç gerek yok. Bu sefer de birini öldürdüm diye şey yapıyorlar. Adı nedir? Depresyona giriyorlar yani. Depresyona girmeleri çok kolay bu karakterlerin bu oyunda. Tamam, başka alacağımız bir şey yok. Gidebiliriz. Bayağı bir şey topladığımı düşünüyorum yani. İlk gün için çok çok iyi de tabii çaldık. Şimdi ikinci güne başlayacağız. Söylenmeler de başlayacak. Tabii yüklenirse. Burada müziğin sesini biraz açayım ya. Biraz kısık gibi geldi bana. Çok da açmak istemiyorum zaten de. Gece sakindi. Gecenin sakin olması ilk gece olduğu için. Normalde en az iki kişi falan tutman gerekiyor. Oyunun ilerleyen günlerinde. Bıçaklı falan, silahlı böyle. Ee, biraz sesi açayım. Şimdi. Biyografimizde şeyler var diyor. Tamam yanlış ama bir yandan da ihtiyacımız var. Çalmasam halimiz dumandı yani. Bazıları şey yapıyor, karakterler de değişiyor. Bazıları çalma çaldım ama hani zorundaydım. Çok etkilenmiyor çaldı, çalma olayından. Bazıları ise acayip etkileniyor. Mesela ne diyor? Umarım o yaşlı çifte bakacak yakınları vardır. Bir daha onlardan çala, çalamayız diyor mesela. Bruno ne diyor? Marco bu malzemeleri nereden nereden ya da nasıl bulduysa. Devamı yok. <laughs> Bu anlamadım. İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Mesela Bruno kötü uyudu diyor. Çünkü Bruno yerde yattı.
Pavle aç. Biraz hasta iyileşiyor diyor. Gece yattığı için. Marco da aç, hafif yaralı ve yorgun diyor. Şimdi Marco hmm, sargı bezine sarsın kendine. Bu arada açlar ama çok aç olduklarında ben yemek yapacağım ve yemek vereceğim. Onun dışında yemek vermek istemiyorum. Ee, şimdi Bruno'ya bir tane daha yatak yaptıralım. Çünkü şeyin de uyuması lazım Marco'nun. Yorgunluğunun geçmesi için. Yatak yapamıyoruz. Çok güzel. Ben yemek ve sargı bezi çalmaktan tabii materyallere vaktim kalmadı. Şimdi mecbur Marco yatacak. Pavle hasta ama otursun bir zahmet birazcık. Bruno da şurayı kazmaya devam etsin. Diyor kürek olsa ne nasıl işime yarardı. Pavle'ye de baktıralım yapılabilecek bir şey var mı başka diye de zannetmiyorum çok. Eşya olarak on odunumuz var. üç materyalimiz var. sekiz parçamız var. Az yani. Ha, mesela bir tane daha yapalım. Maymuncuk. O bayağı işimize yarar. En azından şu kilitli yerleri açabiliriz. Mesela Bruno'ya açtıralım şurayı. Hmm, mesela buradan da şey çıktı. Maymuncuk çıktı. Çok iyi oldu. Kitap da çıktı. Kitabı da okuyorlar bu arada. Karakterler. Kitabı yakabiliyoruz. Yakacak açısından. Ocak için olsun. Sobalar için olsun. Fakat kitap psikolojilerini iyi tutuyor. En azından savaşın şeylerini unutuyoruz falan diyorlar. Kötü olaylarını. Buradan mesela bandaj çıktı. <laughs> İki tane bandajımız oldu. Oyunun ilk başı için çok çok iyi bir olay bu. Hmm, şu yukarıyı açalım. Gerçi şurayı mı şey yapsam diye düşündüm de. Pavle otursun, hasta çünkü o. Bir tane daha yatağa ihtiyacımız var. En ihtiyaç duyduğumuz şey yatak şu an.
Bruno şurayı kazmaya başlasın. Bugüne kadar yani saat sekize kadar yetiştirir mi bilmiyorum ama. Onun dışında şu an için yapılacak başka bir şey yok gibi. Ha bir de şura var. Diyeceğim, ha yokmuş burada. Bu oyunda iki tane ev var da oyunla birlikte gelen. Birinde de böyle ağaç ev vardı. Burada ağaç ev var zannettim de yokmuş. İşte bunlar da söyleniyor acıktım diye ama işin ilginç tarafı hiçbiri çaldık diye üzülmedi. Normalde şu altta üzgün diye bir yazı çıkardı normalde. Bunda hiç çıkmadı. Hiçbiri üzülmedi yani yaşlı çiftten çaldığımız için. Ha bir Pavle dedi işte umarım bir daha onlardan çalamayız falan diye ama hani onun için üzülmemiş. Çünkü üzgün oluyor ondan sonra işte tam terimleri hatırlamıyorum şu an. Depresyonda falan oluyorlar böyle. Sonra kendilerini asıyorlar gece. Karınlarını doyuruyorsun o kadar. Kaç gün boyunca kendilerini asıyorlar sonra. Hani hastalıktan ölür, açlıktan ölür falan anlarım. Depresyondan ölmeleri oyunun en zorlu ve en etkileyici kısmı aslında diyebiliriz. Marco da ne uyuduysa var ya, uyanamadı bir. Ha gerçi şey yaralı diye uyuyor. Of yaralı diye. Bruno da sigara bağımlısı bu arada. Eğer biz bir yerlerden sigara bulursak sigaranın hepsini içiyor. Ben normalde satmak için kullanıyorum ama kendisi içtiği için sigaramız kalmıyor. Onun dışında bunun bir bağımlılığı yok. Marco'nun da bağımlılığı yok. Sigaramız var mı ona da bakalım. Sigaramız yok. Sigarası yok diye de depresyona girebiliyor bu karakter. Yani depresyona giriyor derken keşke sigara olsa falan diye söylenip duruyor. Şimdi yapacak bir şeyimiz yok. Tamam, günü bitirelim. Hmm, şimdi Bruno yine nöbette dursun. Ben Marco'yla yağmaya çıkacağım. Sırf on beş yeri var diye. Çantasında on beş yer taşıyabiliyor diye. Yani on beş bölme var. O yüzden. Pavli'yi de yatakta uyutacağım. Hasta diye uyutuyorum onu da. Gerçi iki gün üst üste bir gün yerde yattı Bruno. Şimdi nöbette duracak. Yarın kesin yatırmam lazım onu. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Yeni bir yatak şart yani. Bu yüzden de malzemeye ihtiyacım var bolca. Yağmalanmış benzin istasyonuna gidelim bakayım. Yanımıza alacağımız bir şey yok. Zaten şeyimiz falan da yok. Maymuncuk. Direkt gidelim bakalım.
Bombardımanda yıkılmadığı için insanın içini boşaltmış gibi görünüyor. Hmm, boş galiba orada. Boşsa iyidir yani. Aynen. Zaten küçük bir yermiş baya. Oo, burada şu yukarı tırmanabiliyor muyuz acaba? Süper. Çünkü şurayı kazmak istemiyorum. Şurada bir kilitli olabilir diyeceğim ama kilitli değil herhalde. Kapı. Bolca materyale ihtiyacım var. Oduna da ihtiyacım var. Şunlara çok şu an için gerek yok. Benim derdim şu an yatak yapmak yani. En azından gün içinde iki kişiyi yatırabilmek çok çok iyi olur. Şuraya bakalım. Şurada bir kırmızı dalga var. Orada bir ses olduğunu şey yapıyor, gösteriyor. Ama şey de olabilir o. Nasıl desem, farelerin falan da gürültüsünden olabiliyor o ses. İnsan için de şey yapı gösteriyor. Hani değişiyor. Hmm. <laughs> İşte bu o, o yazıyı görünce insanın morali bozuluyor yani. Hmm. Şunu bırakalım, şunu da bırakalım. Silah parçası işime yarar. Kahveyi de bırakalım şimdi. Kahve aslında satmak için çok iyi de e, benim daha çok oduna falan temel parçalara ihtiyacım var. Başka bir gün gelip şey yapabiliriz burada. Kalan malzemeleri toplayabiliriz. Hani istediğimiz kadar gelebiliriz buraya. Onda bir sıkıntı yok zaten. Şuraya da bir bakalım. Aa, tamam, aşağı inebiliyoruz. Şuradan aşağı inelim. Dediğimiz gibi fareymiş o gürültü yapan. Başka alamıyoruz. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz bayağı iyi oldu bu. Buraya biz bir daha geliriz büyük ihtimal. Ha, öbür taraf. Şurayı kazmamız gerekiyor illa. Şuraya da bakalım ne varmış. Hmm. Rulo sigara. Sigarayı bırakayım ya. Hiç gerek yok sigaraya. Şey alayım ben. Odun alayım onun yerine.
Tamam. Başka da şurası zaten giremiyoruz. Kazma lazım. Yani kazma diyorum, kürek lazım. Şurada. Burada da vardır bir şeyler. Kapı da kilitli zaten. Onun dışında başka da bakacağımız bir şey yok. Buradan gidebiliriz büyük ihtimal. Hatta ben direkt çıkışa koş diyeyim. Otomatik olarak kendi gidiyor zaten. Arka taraftan çıkacak büyük ihtimal. Aynen. Tamam, bugün de bitirelim. Üçüncü güne geçmiş olduk. Yavaş yavaş da videonun sonuna gelelim. Yüklensin. İşte bu şekilde oyun gidiyor. Tabii ilk günler biraz böyle güzel gibi görünüyor. Hani çok zor değil gibi görünüyor ama bayağı zor. Özellikle kış zamanı bayağı bayağı. Marco mutlu mal getirdi diye soyulduk. Klasik. Biri bizi soymaya çalıştı. Alt tarafı birkaç yağmacıydı. Bu yüzden bize fazla zarar vermediler. Silahımız olması çok kötü oldu. İşte bıçak falan yapmamız lazım. Onun için de silah, metal şeyini, metal tezgahını yükseltmemiz lazım büyük ihtimal. Saldırganlar bir şey çalmamışlar. Kendimizi savunabiliriz. Tabi Bruno nöbetteydi. Saldırganlarla o karşılaştığı için biraz yara aldı. O kötü oldu tabi. Şimdi hmm, bu bölümün de burada sonuna gelelim yavaş yavaş. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar.